Anduril Industries, savunma sanayisinde önemli bir adım atarak, A B D'nin yer tabanlı minyatür bomba yani G L S D B programı kapsamında katı yakıtlı roket motorlarının geliştirilmesi görevini üstlendi. Saab ve Boeing'in ortaklaşa yürüttüğü bu programda, Anduril Rocket Motor Systems'in tedarikçi olarak seçilmesi, şirketin I T K I sistemlerini rakiplerinden daha hızlı, daha büyük ölçekte ve daha uygun maliyetle sunabilme yeteneğine dayanıyor. Savunma alanında artan ihtiyaçlar ve değişen tehdit ortamı, yenilikçi ve esnek mühimmat çözümlerini ön plana çıkarıyor. İşte Anduril'in öne çıkmasının ardında yatan temel nedenler de tam olarak burada yatıyor. G L S D B sistemi, savaş sahasında kendini kanıtlamış bir çözüm olarak öne çıkıyor. Eski nesil hassas vuruş sistemlerine kıyasla hem daha uygun fiyatlı hem de daha esnek bir alternatif sunuyor. Bu esneklik, sistemin çeşitli platformlardan fırlatılabilmesi ve farklı uçuş yollarıyla hedefe ulaşabilmesi sayesinde sağlanıyor. Anduril'in geliştireceği yeni nesil katı yakıtlı roket motorları, hali hazırda G L S D B sisteminde kullanılan M yirmi altı M L R S roket motorunun performans ve kütle özelliklerini karşılayacak şekilde tasarlanıyor. Şirketin sunduğu modern ve yüksek performanslı motor, sistemin kabiliyetlerini daha da ileriye taşımayı hedefliyor. Anduril Hava ve Kara Sistemlerinden sorumlu kıdemli başkan yardımcısı Neil Turgut'un açıklamalarına göre, A B D'de katı yakıtlı roket motoru alanında daha fazla rekabete ihtiyaç duyuluyor. Anduril'in bu sektörde üçüncü büyük tedarikçi olma hedefi, pazardaki çeşitliliği ve esnekliği artıracak önemli bir adım olarak görülüyor. Şirket, yenilikçi üretim yöntemleri ve modern fabrikası sayesinde kısa sürede yüksek üretim kapasitesine ulaşabileceğine inanıyor. Bu kapsamda, Anduril'in temel hedefi yılda yaklaşık altı bin adet katı yakıtlı roket motoru üretmek. Motorların ilk sertifikasyon süreci tamamlandıktan sonra yaklaşık yüz gün içinde tam kapasite üretime geçilmesi planlanıyor. Bu hızlı ölçeklenebilirlik, savunma sektöründe tedarik zincirinin aşırı yoğunlaştığı bir dönemde büyük önem taşıyor. Anduril'in geliştirdiği yeni tasarım, daha güvenli ve maliyet etkin olacak şekilde optimize ediliyor. Şirket, yeni alt tedarikçilerle işbirliği yaparak ve kendi özgün üretim teknolojilerini kullanarak motorların üretimini daha verimli hale getiriyor. Bu sayede, daha fazla sayıda G L S D B sisteminin müşterilere ulaştırılması mümkün olacak ve A B D ordusunun uzun menzilli hassas vuruş kabiliyeti güçlenecek. Şirket, sistemin geliştirilmesi ve nitelendirilmesi çalışmalarına başlamış durumda ve iki bin yirmi altı yılında tam seri üretime geçmeyi hedefliyor. Uygun maliyetli, uzun menzilli ve hassas vuruş kabiliyetine sahip silah sistemleri, A B D ve müttefikleri için temel güvenlik öncelikleri arasında yer alıyor. Öte yandan, katı yakıtlı roket motoruyla çalışan hava platformları endüstrisi, artan motor talebine ayak uydurmakta zorlanıyor. Anduril'in bu alandaki yenilikçi yaklaşımları, tedarik zincirindeki dar boğazları aşmaya katkı sağlayacak.
Şirket, A B D Savunma Üretim Yasası desteğiyle on dört nokta üç milyon dolarlık bir yatırımla, tek parça akış üretimi, palesiz yüksek hızlı karıştırıcı ve otomasyon gibi ileri teknolojiler kullanarak motorları hem verimli hem de uygun maliyetli biçimde üretip nitelendirecek. Son olarak, Anduril Rocket Motors'un A B D donanmasının Standard füze programı için geliştirdiği yirmi bir inçlik hipersonik roket motorunun statik ateşleme testini başarıyla tamamlaması, şirketin bu alandaki kabiliyetlerini bir kez daha gözler önüne serdi. Tüm bu gelişmeler, Anduril'in savunma sanayisinde üretim kapasitesini artırma ve A B D'nin uzun menzilli hassas vuruş kabiliyetlerini güçlendirme yolunda önemli adımlar attığını gösteriyor. Eğer siz de savunma sanayisindeki en güncel gelişmeleri yakından takip etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.